Herkese merhaba. Bugün kahvaltı bohçası yapıyoruz. Biz krep diye başlamıştık ama sonra bunu bohçaya çevirmeye karar verdik. Ee, çok da güzel bir sonuç çıktı. Deneyin, mutlaka beğeneceksiniz. İzlemeye başlayalım. Yavaş yavaş, şu anda malzemelerim hazır. Yavaş yavaş başlıyoruz. İç malzemeleri soteledim. Bizim emektar tavada kreplerimizi hazırlıyoruz.
Bu da eğitim zayiatımız. Gördüğünüz gibi parçaladık. Şimdi olmuş olan kreplerimizin pütürlü yüzleri ön yüzü olacak. Ay gibi olan yüzleri arkada kalacak. Ee, içerisine harcımızdan koyduktan sonra bohçalıyoruz bunu. Bohçaladıktan sonra da yağlı kağıt serilmiş fırınımıza diziyoruz. Üzerine biraz kaşar koyup üstün, e, üst rafa yerleştiriyoruz ki sadece kaşarla erisin. Zaten her şey pişmiş durumda. Sadece kaşar erisin ve güzel görünümü olsun diye fırınımızın üstüne sürüyoruz. Bunu akşam yemekleri için sebzelerle yapabilirsiniz. Patlıcanlı, kabaklı veya etlerle, tavuklu, e, kuşbaşılı, nasıl isterseniz güzel bir çeşit olur. Bohçalarım hazır. Gördüğünüz gibi çok şık, çok güzel oldular. Çok da lezzetliydiler. Ee, bir sonraki videom tamamen e, ev üzerine pratik bilgilere dayalı olacak. Burada size ekonomik e, deterjan yapımı göstereceğim. Yalnız beyazların daha beyaz, renklilerin daha canlı olduğu başka bir deterjan tanımıyorum. Piyasada yüzlerce lira para verdiğimiz e, deterjanlardan çok daha iyi sonuçlar aldığım bir şey. Annem yapıyormuş, bir yıldır kullanıyormuş. Makineye de herhangi bir zararı olmadığını söyledi. Ben de başladım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Eğer bildirimlerinizi açarsanız ve abone olursanız videoyu paylaştığımda bilgisini alabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın, hoşça kalın.